Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. İnşallah sesim geliyordur. Bugün sizlerle beraber Dragon Adventures diye bir oyun oynayacağız. Ben oyunu önceden oynadım. Bana gelen ilk şey buydu. Tabi rengi böyle değildi. Rengini değiştirebiliyoruz ama onun için iksir lazım. O da karakter nasıl? Event'i bitirdim de aldım. O gözler parıldıyor çünkü eventin şeyi. Neyse, ben bunu maxladım diyebilirim, çok güçlü. Ama ben şu an Glacier'da kasılmam gerek. Tip parıl parıl. Bir de şeyine dikkatlice bakın, cinsiyetlerine. Dur, bunun bir şeyi olmuş. Bond diye bir şeyi bu. Heh, uykusu gelmiş, tamam.
Yemeğimi beğenmediler, çok sinirlendim.
Uyutmam lazım bunu.
Her şey olabilir. Her yerde olabilir Safran. Lütfen görürseniz söyleyin.
Heh, uyan, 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 uyan. Heh, tamamdır. Şuradaki kalp işaretini görüyor musunuz? Bakın, çiftleştiriyoruz ve ortaya Serum diye bir çocuk çıktı. He, pardon. Bakın, bunun şeyi Kokavira. Şeyi Kokavira. Ya işte türü Kokavira. Babası Serum. Annesi Kokavira. Çocuk Serum. Baba tarafına çıkmış bu. O yüzden erkek. Durun bir kafama takacağım. Bir dakika. Bu çocuk, bu babasının kopyası. Ay, annesinin kopyası bu. Ama bunun boynuzları var. Abav! Ben bunu büyüteceğim. Bu arada isterseniz böyle bekleyerek onun büyümesini bekleyebilirsiniz. Ama tabii kendi elinizle büyüteceğiniz. Üstünde büyüt diye bir işaret çıkacak. Öyle büyüteceğiz. Bu da oyuna başkalarının ejderhası ile çiftleştirebiliyorsunuz kendi ejderhanızı. Bu arada böyle istediğimiz kadar yapabiliyoruz sanmayın. Bir tanesi çok genç diye yaptırmıyor. Bir de önceden yaptığımız diye dakikalarda yaptırmıyor. Bakın şunu geldik ya. Adamın üstüne görebilseydik. Adamın üstüne şurada şöyle tıklayacağız. Dur. Trade var, duel var, invite var ve co-hatch var. Co-hatch ne derseniz işte bahsettim. Kendi ejderhanızıyla başkasının ejderhasını çiftleştireceğiniz. Duel zaten savaş, adamla savaşacağız. Trade de ejderha değiştirme. Bu arada canlarını siz seçmiyorsunuz. Ay pardon. Canları şey rastgele.
Ya şunları alarak şey yapacağınız, ya bunları alarak XP kazacağınız ya da kırılabilen şeyleri kıracağınız. Özellikler aşağıda yazıyor. Şöyle uç diye uçma var. Hızlıca uçma. Hızlı uçma demeyelim de işte dash diyelim. Heh. Uy. Oha. Boşluklara dikkat edin. Oyun çok güzel. Bir de bazı ejderhalar şöyle parıl parıl, şu anki kullandığım. Onlar favorim oluyor. Çünkü çok tatlı oluyorlar. Şu kırılıyor bakın. Yandaki özelliklerden bir tanesi tıkladı. Şu an ağzından nefes atıyor. Heh. O da türüne göre, ağzın elementine göre ağzından çıkardığı şey değişiyor. Şu an benim hangi element bilmiyorum. Isırabiliyoruz da. Can olan her şeyi ısırabiliyorsunuz. Ve nefes püskürtebiliyorsunuz. Tek bu kadar. Sadece bu kadar mı? Hayır tabii ki de. Ortalarda bazı yumurtalar var. Tabii şu an hepsi piksel piksel gözüküyor. Çünkü klasik event var hala. Piksel piksel gözüküyor. Onları alıyoruz. Sonra da işte evinize gidiyorsunuz. Ev sadece bu tarafta var. Evinize gittiniz. Bunları kendiniz kuracağınız bu arada. İçine böyle yumurtaları koyuyorsunuz. Ve hazır olmasını bekliyorsunuz. Ben şu an volkan haritasındayım. İsim. Bakın şu an yeni gelenlerimiz Aryan, Kolossal, Aryan, Kolossal, Civil, Staraptor. Bu arada bunların türü de değişik. Numine, Magmip, Numine, Numine. Durun bir dakika, şekillerine bakmam lazım. En az iki tane şey takabiliyorsunuz. Ay, en fazla iki tane şey takabiliyorsunuz. Ejderha. Şu an bebek diye böyle gözüküyor. Büyüyünce çok korkunç oluyorlar. Tamam. O da şu an bebek diye şöyle bir şey de yapabiliyorum. Bunu kafama aldım. Tamam. Abi şu ikisi aynı zaten. Uş. Yanlışlıkla sildik onu, neyse. Bir dakika, diğeri nerede? Arkadaşını yedin mi sen?
Gel buraya, kaçma. Eğer bunu da kafanıza koyarsanız yere düşüyor. O yüzden sırtınıza koyun. Evet. Bak şu ortadaki çok güzel duruyor. Tamamdır, o kalsın. Diğerini satalım. Sat bunu. Release. Sarapatoru tipine bakalım. Yok, kötü. Hı. Kolosal iyi. Bu arada bu kolosal kızmış. O zaman bunu şey yaparız. Yalnız bebekken pek şey yapamıyorsunuz ha. Hiçbir şey yapamıyorlar. Yani bunların büyümesini bekleyeceğiniz mecburen. Büyüyünce zaten aşağıda yazıyor. Durun bir. Envanterimde yumurta var mı? Böyle bir yumurta var. Tamam. Bir de böyle bir yumurta var. Tamamdır. Bu arada bu X. Bu arada bunu şeyde buldum. Kasılırken. Bunu da hediye diye verdi galiba. Hiç hatırlamıyorum nasıl aldığımı. Az bilen burada. Çok bilen burada. Çok bilen orada. Az bilen burada. Bu arada çok tatlı değil mi ya şu? Bak bak. Bak bak. Bunların şeyi var ya onlar.
Bence çok güzel olmuştur.
Bak aslında bunlar iyi ve iyi kötü ruh gibi. Şu ışıklı olan iyi ruh. Bu siyahlı olan da kötü ruh gibi.
Murat Bey.
Korktu. <laughs> Merhaba. Ana kardeşini pişiriyoruz diyor. Korktu o yüzden. Tamam tamam, korkma.
Aynen öyle efendim.
Hı.
Harika bir yemek.
Seviyorum.
Evet, ne düşünüyorsunuz efendim?
Böyle bir şey. Bir dakika, bir tipine bakalım. Kesin tipsiz bir şeydir.
Evet efendim, tadına bakabilirsiniz.
Evet, tipsiz.
Önce ön
Bu arada gücüne bakarak da değerlendirin de işte. Hepsinin gücünü şey yapabiliyorsunuz. O yüzden pek umurumda olmuyor. Yapma şunu.
Evet, ne düşünüyorsunuz Murat Bey?
Ama bu ikisi aynı. Neyse, bu daha güçlü duruyor. Evet. Olduğunuz alana göre karakterin gücü de değişiyor.
Murat Bey lütfen.
Uş uş. Bunlar daha yavru yavru. Şu an bunların büyümesini bekleyeceğiz mecburen. Pick up head. Bu arada sadece burada beklemiyorsunuz. Buradan şeyi de yapabiliyorsunuz. Mesela burada Hatch Party.
Murat Bey.
Galiba yemeğimi
Hatta bir şey deneyeceğim. Bilgisayar hesabımı alıp Go Hatch yapacağız. Tabii ki o hesabım hiç oynamadı. Ama oynattıracağım. Yapamadım. Neyse boşverin neden yapamadım o zaman. Let's go. Oy ne kadar tatlı bir şeysiniz lan siz. Gelin be. Futbol oynayacağım. Kim top olmak ister? Hiç kimse mi? Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey göstereyim. Bu benim ilk şeyim. Ice Wing. Ice Wing ve Avalon'un sayesinde Glacier çıktı. Glacier sayesinde Miragan çıktı. Miragan'dan da kola... Ne bileyim işte Avalon ve Ice Wing ile Glacier çıktı. Yani bu ikisinden nasıl böyle bir şey çıktı ben de merak ediyorum. Heh. Bak Miragan büyümeye hazırmış. Bak şurada Grow var. Zaman işareti. Bunu büyüttük. Al şu an tipi değişti bunun. Senin baban daha bir açıktı. Neyse bu da iyi, bu da. Hatta ben seni satayım yerine babanı alayım. Ya bu arada baksanıza aşağıda şu tarafta göz renkleri var. Mesela bunun gözü siyah ve siyah benekleri var. Yani şu taraf zoomlamışımdır. Bunun gözü direkt böyle, bu da siyah ama gözü çizgi. Avalon yeşil gözlü açık. Bunun göz bebeği yok. Mavi göz sadece. Bu da böyle. Bu da bebekken bu şekilde oluyorlar. Senin baban senin kardeşin büyüdü. Sen daha hala büyüyeceksin. Hangisi daha güzel ya? Aa bak Glacier ile Miragam'ı sevgili yapabiliriz. Bu arada öyle soyacı falan yok. İstediğiniz kişiyi sevgili yapıp yeni dinozor çıkartabiliyorsunuz. Vallahi psikolojim bozulacak. Işık ışık çok güzel. Baksana bu Miragam ile Glacier'ı şey yapabiliriz. İsim değiştirebiliyor muyuz? Aa değiştirebiliyoruz. Ah. Kolosal. Hadi sen de büyü yavrum. Uy. Abo bu korkunç bir şey oldu lan. Bak bak kafası bana bakıyor. Hayırdır lan? Hayırdır? Bu arada bunlara maske takabiliyorsunuz. Bu arada bu event özel bir maske. Bu da event özel bir maske ama ben hiçbirini takmak istemiyorum. Normal hali daha güzel.
Şu an hala binemiyorum ama besleyebiliyorum. Şey yaşına geldikten sonra ona binebiliyorsunuz. Azıcık azıcık yaşlandıktan sonra işte. Yetişkin olduğu zaman binip uçabiliyorsunuz, hasar verebiliyorsunuz. Bebekken ve çocukken çok dikkat edin bunlara. Kerata çünkü bunlar. Hiçbir şey yapamıyorlar. Abi bu gerçekten çok güzel bir şey olacak lan. Bir dakika lan. Bu arada arkadaşlar şu anda yapamıyorsunuz. Yoksa heh. Yetişkin yaşa gelmeden çocuk İşte anladınız. Bunun kafası neden? Aga senin kafan neden böyle? <laughs> Kafası komik. Görüyorsunuz şu an kafasını. Sizdence çocuk çıkacak. Mirakan'ın uykusu gelmiş. Şu Mirakan. Heh, Bond uykulu. Hadi uyu sen. Bu da botta farklı farklı şeyler olabiliyor. Çoğunlukla uykuya denk geliyorsunuz. Bekleyeceğim yine ya. Ne ara uyandın? Senin şeyin var mı? Ha, bu hala tamam. Az bilen burada. Çok bilen orada. Hadi artık büyüdünüz. Bak bak kameraya bakıyor, bak bak. Arkadaşlar bir dakika, bu bizi takip ediyor. Kafalar, şunun kafaya bak, bizi takip ediyor. Oğlum neden bana bakıyorsunuz lan oldu? Nereye gittiniz? Nereye? Aa, Kolosal sıkılmış. Sıkıldıysan ne yapıyoruz? He, onunla oyun oynuyoruz severek. Parmağınızı onun üstünde hareket ettirerek karnını gıdıklıyorsunuz. Üstünden kalpler çıktı, sahibini seviyor çünkü. Hadi büyüyün de artık avlanalım ya. Bir de şunda şunu çocuk yaptıram. Tam oldu. Ya Mirakan sen de mi sıkıldın ya? Hadi senin karnını gıdıklayayım. Gel gel gel.
Parmağımı şu an ne kadar hızlı gıdıklıyorum, ne kadar hızlı şey yapıyorum göremezsiniz. Hala yapıyorum. Oyna yavrum oyna. Oyna oyna. Mamma mia, chef pizza. Ne diyorum lan ben? O da tipim yakıyor değil mi? Tabii şu an klasik oyun klasik olduğu için yapabildiğim kadar klasik yaptım. Bu da bu şekilde değildi boyu. Oyundaki tüm karakterlerin boyu bu şekilde oluyor. Otomatik. İstemesem de karakterim R15 oldu. R15'te böyle özgür hareket eder. Diğerini biliyor musun? Şöyle tuk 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 tuk. Ha, Kolosal'ın uykusu gelmiş. Haydi bakalım. Hoş. Aa, ayıcık var. Oğlum bu seni yiyor mu? Neden üzgünsün? Bir dakika la. Bunun tam neyse. Bunun tam burnunda şey... Ha, uyandır. Ha, kendimiz de uyandırabiliyoruz kafasını tıkarak. Tıklayarak. Uyudun mu? Uş, burada sıkılmaktan bekledim. Burada sıkılmaktan bekledim. Burada beklemekten sıkıldım ha. Neyse hadi şeye gidelim. Çocuklar başka... Miragan büyümeye hazırmış. Büyütelim. Üf üf tipe bak. Dur bir dakika. Seni annenle karşılaştıracağım. Annesi tabii daha yaşlı şu an. Annenin... Vallahi hanginiz daha parlak? Annen daha parlak yavrum. Hadi annesi sen bir git. Karanlık çocuk. Şu an Mirakan'ı şey edebiliyorum. Bununla çocuk yapabiliyorum. Bununla Ice Wing'i çocuk yap. Doğru ya. Heh. Işık çocuk. Evet bu da ışık oldu. Hatta bu direkt ışık. DNA işareti. Bir dakika şu da bir büyüsün de öyle bakak. Bu arada bundan daha yaşlı da var. Mirakan right. Artık sürebiliyorum ha. Sen hala büyüyeceksin. Kolosal. Uçabiliyor biz uçunca. İnelim. Uçalım. İnelim. <laughs> Dönelim. Huy. Bağıralım. Bağırınca sizin nerede olduğunuzu görüyorlar. Yani destek çağırıyorsanız bağırın.
Ne? Sonunda büyüyorsun. Sen de büyü de tipini bir görek. Abu abu, sen çok havalı oldun lan. Tipe bak tipe. Uç bir. Bir dakika bir dakika. Mirakan. Ama çok güzel. Kanatlara bak kanatlara. İskelet. Aa. Neyse şimdi adı Kokavira olan Kokavira türü ve türü kuk anlamadım. Kolosal sen bir git. Ana bu direkt ışık. Ama yok, görüşürüz. Işık çocuk. Şimdi Kolosol'u daha çok sevdim. O yüzden ilk önce onu büyütek. Hadi artık şey yapacaksın. Kanatlara bak kanatlara. Artık avlanacaksın. Ama burada avlanacaksın. Senin yaşın volkana uygun değil. Yaşın demişim, seviye. Canı çok az. Seviyesi arttıkça canı da çoğalıyor. Vıy vıy vıy. Acaba bunun daha yaşlı hali nasıl olur? O da renk nasıl değişiyor diyerseniz feed. Bu da evet, açıkları da var. Ben bir besleyeyim şunu. Heh. Tamamen doymamış. Düşmanı öldürünce şey çıkıyor. Ha işte burada üstünde color yazan COLOR yazan bir şey görürseniz anlayın ki onun rengini değiştirecek. Onaylandı, doğrulandı. Çünkü Ice Wing'in rengi böyle değildi. Daha koyu bir renkti. Yani işte renk değiştiriyor. Renk değiştiriyor. 3 tane tipi var. Açık renk, koyu renk, rastgele renk. Rastgele renkte zaten anladığınız kadarıyla ya rastgele çıkıyor. Ya açık çıkacak ya kapalı. Ay kapalı demişim. Koyu. Hemen de seviye atladım bak bak. Bak. Isırınca çok can götürüyor. Biz ısırınca, yanlış anlamayın. Ağzından aga sen magmasın magma. Sen magma türüsün. Nasıl ağzından su çıkıyor? Alev çıksın. O da element değiştirme şeyi bile var. Düşünün. Yani her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Bir dakika ya. Ben bunun adını Colossal değil. Dark Side. Heh, koyu taraf. Senin adın ne olsun? Light Side.
Efendim, şimdi şoförümden almayı rica edeceğim.
Senin adın? Senin adın ne olsun? Sen direkt light. Sen direkt ışık saçıyorsun. Sen direkt ışıksın oğlum. Oğlum sen kimin şeyini, sen kimi ısırıyorsun farkında mısın? Ha kaçıyorlar, onları ısıracağımı biliyorlar.
Ya Türkçe konuşsana be, sen nasıl?
Hark. Ah! Ah! Oh! Hark. Isırdım be. Öldürünce 24 seviye düşüyor. Bir de şu ağaçlar yok edince de.
Ya. Abi öldürmüşsün bir tane.
Ağaç demişim işte şu madenleri. Bu arada nereye sıkacağınızı görmek zorundasınız. Yoksa sıkmıyor.
Ha?
Ve hatta ısırayım, bir taşı ısıracağım.
Söylemekten çok zor.
Bu arada evet. Taşı bile ısırıyorsunuz ya. Haç parti diye bir şey yapıyor. Orada Koa Hatch'i gösterebilirim size. Bir dakika bir. Onun yanına gitmem gerek.
Hani çok güzeldi.
Uy, haha uçuyorum. Allah.
Yavuzdan buldum.
Uy, uy, uy. Evler ne taraftaydı?
Evet.
Yumurta bulursam gösteririm size.
Hasan Bey, ben böylesini yemedim ama.
Kare kare yumurta. Tabii normalde yuvarlak. Ama işte anladınız. Bu arada ev simgesi yok mu ya? Ev. Ada simgesi pardon, ne ev simgesiyim.
Geriye sadece sen kaldın.
Neyse dünyadan aşağı düşeyim. Öyle bulurum.
Ama başarılı değil mi? Değil.
Allah Allah. Hadi be, dünyadan aşağı düşmem gerek.
Aha.
La oyun oynamak çok zor la. Şu dinozor büyümesini beklerken kaç saatim gitti. Aa, çukur. Kaz. Vay, içinde XP farmı. İki tane XP vardı. Neyse aldık. Gidelim. Git, git. Dünyadan aşağı düştü.
Teşekkür ederim efendim.
Aa! Dünyadan aşağı düştük. Ha, bakın. Koaç'ı orada gösteririm. Bu da Egg Party'de ne oluyor derseniz, adamın yerine gidiyorsunuz ve orada elinizde yumurta varsa yumurtaları koyuyorsunuz. Hangi türü açarsınız onu partideki herkes öğreniyor.
Ben de.
Ama çok güzel. Orada Koa Hatch yapmak çok iyi oluyor. Orada Koa Hatch yapılıyor. Evet, kim parti yapıyordu? Ha, bakın parti işareti var üstünde. Kitty Lunatic Kit.
Lütfen, lütfen. Türkçe.
Nam nam.
Geldik. Hadi. Bu da ben de yapabilirim ama bana şu Party Incubator diye bir şey lazım. Onu yapmak için de birkaç tane malzeme lazım. Ya kolay çekim varsa neden buraya geldin?
Murat Bey, teşekkür ederim. Evet Hasan Bey, nasıldı?
Kimsin sen?
Evet.
E senin var mı tatlı kız? Tikrula mı? Aga artık birisi benle Koeç yapabilir mi? Oha oha, ben bunu... Aga kullanmadığınız...
Ne mi?
Aga haç haç.
Açmam.
Oğlum bir durun. Allah Allah, yerinden durmak bilmiyorlar.
Japonya zaten babam.
Heh, Koeç. Ben de Koeç yapar mısın?
Hasan Bey.
Hadi yap lan benimle Koeç.
Hasan Bey lütfen.
Yapsana.
Hasan Bey, ülkelerimiz arası
Alo. Allah Allah. Yapacağım mı? Oğlum bak yapacağım mı diyorum.
Oo, beyler beyler beyler.
Heh. Erkek var aga. Ice Wing. Ya oha.
Murat Bey lütfen kavga etmeyin ya. Kaan Bey.
Aha. Korku oraya mı? Aga inşallah kız vardır. Varmış. Heh, yapalım ne olur. Yapma. Ama onu göstermem gerek benim.
Yani bu dili biraz
Aa büyüyebiliyor, dur. Büyütelim de. Ve bunu büyütelim ve videonun sonunu getirelim. Uf uf. Hatta durun. Yalnız bu tarafı sessiz alacağım. Salonda annem var. Ben mutfakta çekiyorum videoyu, çaktırmayın. O yüzden orası sessiz olacak. O zaman Ege'nin hesabını gelip onunla beraber koheç yapalım. Evet, şu an bilgisayarı hallediyoruz. Bakalım durumlar ne olacak.